Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı Patlıcan, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda dört tane video olacak. Bunlardan ikisi yeni akım videosu arkadaşlar. Cellat, Ceren, Cemre ve e, Berke'nin olacak arkadaşlar. Önce Cellat'ın videosuyla başlayalım. Sonra yorumlarız.
Yenersen her şey senin olur. Ama boyun eğersen her şeyi onlar alır. O yüzden mücadeleden vazgeçme. Ne olduğunuz belli de ne olacağınız belli değil.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir video yapmış Cellat, kendisini tebrik edelim. İkinci videomuz Cemre'nin videosu arkadaşlar. Bu bir akım var biliyorsunuz, yeni akım çıktı. Bu parmakla kenara kaydırma akımı arkadaşlar, izleyelim. Üçüncü videomuzda Ceren olacak arkadaşlar. Sorular soruyorlar. Bu da hepsine evet diyor. Sevgilim var mı diyor, ona da evet diyor. Biz anlayamadık.
So I don't want your number.
Yes. Yes.
I don't wanna give you mine.
Yes.
I don't wanna meet you nowhere.
Yes.
I don't want none of your time. And
Yes.
<laughs> Evet arkadaşlar, eğlenceli video yapmaya çalışmış kendisi. Son videomuzda yine arkadaşlar akım videosu var. Berke'nin parmak akımı, izleyelim. Güzel video yapmış arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Sizleri seviyorum.